Merhaba değerli takipçilerim. Gördüğünüz gibi ben size video çekemedim ama burada bir sürü işler yapıldı 2 gün önce. Onun için şu anda süpürüyorum tabii ki. Bu pislikleri dışarıya atayım diye. Maalesef plansız, projesiz, daha doğrusu ustaların zamanlarının <laughs> uymadığı için mecburen bu yerdeki laminatlar bir sürü iş varken yapıldı. Ama ben ustalara laf geçiremiyorum. Ben ustalarla baş edemiyorum. Ve herkese söylüyorum, yine de söyleyeyim. Lütfen ve lütfen Ege'de, ben Ege'yi biliyorum şu anda. Ege'de bir yer alırken lütfen çok eski şeyler almayın. Çünkü ustalarla baş edebilmeniz mümkün değil. Belki de ben yalnız olduğum için, erkek olmadığım için böyle olabilir. Onun için lütfen dikkatli olun diyeyim ben size. Yani hem yoruldum hem yorulmamın haricinde hem üzülüyorum hem sıkılıyorum. Tabii ki her şey var, öyle söyleyeyim size. Bugün de geldim, biraz boya yapacağım sizinle beraber. Ve de tabii gördüğünüz gibi şimdi birazcık süpüreyim diyorum. <laughs> Merhaba değerli takipçilerim, yine <laughs> ikinci defa size. Bu arada ben buranın tahtalarını boyuyorum. İç boya yaparken de sizlere göstereceğim. Şu anda daha önce bir astar atmıştım. <laughs> Kendim de gülüyorum kendime, inanın ya, ben neler yapıyorum diye, ama vallahi ustalarla uğraşmaktan çok daha iyi yani, öyle söyleyeyim size. Tabii neticede öğreniyoruz yani. Şimdi bu daha önce fırçayla yapıyordum ama bu daha rulo daha iyiymiş, onu da söyleyeyim size. Ruloda bayağı bir daha rahat ettim. Öyle içeri içinde aldım. İçeriği de badana yapacağım Allah'ın izniyle. Sizler ne yapıyorsunuz? Bu arada iyisinizdir inşallah. Ben evimi düzeltmeye çalışıyorum. Yani inşallah İnşallah iyi olur her şey. Öyle diyeyim. Tabii biraz hani badana daha önce boya yaptınız mı derseniz hayır yapmadım. Bu haftaki işleri de söyleyeyim size. Şimdi öncelikle bu iç boyayı ben yapacağım, evin içini. O arada tavanla taban şeyleri. O arada bir şey oluyor da ne olduğuna bakıyorum aslında. Ne oluyor acaba orada? <laughs> Yani uğraşmak valla zor ya. Her şeyle de ne olduğuna bakıyorum bu arada. Gün pat edince acaba demir kapıyla mı ilgili bir şey var diye.
25 tane.
Şeyler yapıyorlar işte. Bir bakayım da ona göre sizi de bilgilendireyim ne yaptıklarına dair. Bir saniye. Bakayım.
Yenge. Yeni yetkin.
Domates biber sonraya kalsın. Kolay gelsin size. Tabii burası köy yeri biliyorsunuz. Yem getirmişler. Yemler şey yapıyor, o indirip kaldırıyorlar ama orası bizim kapının önünde biraz bir başka traktör olduğu için yemci biraz zorluk çekiyor tabii ki. Öyle söyleyeyim yani. Duyduğunuz bu sesler o sesler yani. <laughs> Adamcağız bana soruyor domates biber ektiniz mi? Dedim ki daha biz oturmuyoruz burada yani. <laughs> Domates biberimiz eksik bir tek. <laughs> Allah'ım yarabbim. Bir de bu boya gördüğünüz gibi bazı yerler tabii rulo ile yapılıyor. Bazı yerlerde fırçayla devam ediyoruz. Ne yapalım? Öyle söyleyeyim. Bu hafta cuma, cumartesi, pazar size çekim yapacağım. 3 gün ustalar olacak.
İçerilerde ne yapıyoruz? İçerilerdeki tavanla duvar arasındaki köpükler, maalesef biz lambre almıştık ama onu yapamadı ustalar. <laughs> Yani düşünebiliyor musunuz? Bakın ne diyorum size. Daha doğrusu yapmadılar bence, unuttular onu. Sonra da yapamadık, çakamadık dediler. Biz de gittik köpük aldık. Köpük yapıştırıp boyayacağız tabii ki. Öyle söyleyeyim size. Böylece ne yapmış olacağız. Dış cepheler boyanacak, dış duvarlar boyanacak. Bu haftaki planımızı, programımızı söylüyorum size. Ve onlar olduktan sonra ne yapacağız biz? LED ışık aldım evin dışına. Onu da size göstereceğim ayrıca. LED ışık döşenecek dama, damın alt kısmına, çatıya yani. Akşamları LED ışık yansın diye. <clears throat> Bizim çünkü Ankara'da da bir hayli yerlerde var, apartmanlarda falan. Burası da müstakil olduğu için bence güzel gidecek. Öyle söyleyeyim size. Onlar olacak. Başka ne olacak? Beton dökülecek bu hafta, hafta sonu. Tuvalet, dışarıdaki tuvalet, daha önceki sahiplerinin kullandığı dış tuvalet, banyo olarak kullandıkları yere beton dökülüp kireç atılacak ve orası kapı yapılarak ve üstüne bir metal şey koyularak ardiye olarak kullanılacak. Çünkü Bauhaus'ta ve bazı yerlerde baktım, hazır ardiyeler 30.000 lira. Dedim bu hazır varken biz bunu böyle değerlendirelim. Çünkü ben neticede bu nohut odabaklı sofanın içine bu işte kazmaydı, kürekti, tırmıktı, o durdu, bu durdu, onları alamam. Onun için dedim biz orayı ardiye olarak kullanalım. Aşağısı da zaten biliyorsunuz daha sonra mutfağa çevrilecek herhalde. Dışarıyı yaptırmayı düşünmüyorum. Çünkü astarı yüzünden pahalı istiyorlar. Yani <laughs> şu anda size başından beri söyledim. Mutfağı biz oda olarak kullanacağımız için bu şeyleri yapıyoruz. Öyle söyleyeyim size. Şimdi de yaz olduğu için birazcık idare edebiliriz. Ondan sonra da tamamıyla şeye geçeceğiz. Aşağı kata geçeceğiz inşallah. Artık Kurban Bayramı'nda falan düşünmüyorum. Kurban Bayramı'nda falan artık burada olursam Kurban Bayramı'nı şey yapmayı istiyorum ben. Sadece dinlenmeyi istiyorum. Çok yoruldum. Dediğim gibi yalnız olduğum için Yordular, üzdüler, sıktılar beni. Onun için biz bir müddet dinlendikten sonra, yani içinde dururuz ama oturduğum zaman da biraz dinlendikten, kafayı topladıktan sonra, çünkü insanın kafası yerinde olmayınca inanın ki bu sefer de kimin ne dediğini de anlamıyorsunuz, kimin ne yapmak istediğini de anlamıyorsunuz. Zaten onların da istediği sizin anlamamanız. Ben de öyle bir şeye mal vermek istemiyorum. Artık mecbur gibi gözüküp de, çünkü burada hep mecbur gibi gördüler beni. İşte bilmez, anlamaz, kadın, yabancı, dışarıdan gelmiş.
Tamam bir attık.
Dışarıdan gelmiş diye beni <laughs> yoldular da yoldular, <laughs> üzdüler de üzdüler, öyle söyleyeyim size. Bu arada vallahi insan isteyince yapıyor demek ya. Onları bunları ayrıca size tekrar karşıdan çekerek de bir dahaki videolarda göstereceğim yaptığım boyaları. İnanır mısınız? Demek ki insan istesin ya. Gerçekten. İnsan istemeye görsün. Onun için sizlere bugün aslında bu videoyu bundan yapmak istedim. Hem beni göresiniz diye aslında bir iki gün önceden yapacaktım ama maalesef burada başka işler yaptık. Çok yoğun olması yüzünden o işlerin de gerçekten ustaları takip edebilme adına ben hiç YouTube'a bakamadım. Öyle söyleyeyim size. Bilmiyorum. Sizler de beğeniyorsanız lütfen abone olmayı unutmayın. Like atın, yorum yazın. Yalnız bırakmayın beni. Yani sizlerden bekliyorum böyle bir şey. Eğer yapabilirseniz çok memnun olurum.
Ellerine sağlık, güzel oluptu.
Öyle söyleyeyim size. Yani.
Eline sağlık, çok güzel oluptu.
Efendim?
Güzel oluptu diyorum.
İnşallah.
Üstüne bir kat da geçersen daha güzel olur.
Tabii tabii ama kurusun. Daha önce çünkü bir kat geçmiştim ben. O astar gibi oldu. Şimdi de böyle.
Daha güzel olur. Ellerine sağlık.
Yani yapmaya çalışıyoruz bir şey ya. Bilmiyorum. Ne olacak ne olmayacak.
Yardımcı lazım sana ya.
Ha?
Senin yana bir kişi yardımcı lazım.
Zaten hep geliyor ustalar da bugün yok. Tabii.
Yok.
Bunları ben zevk için yapıyorum şu anda.
Kim olmasa ben geliyorum, onu da işimiz var.
Sağ olasın, teşekkür ederim.
Hoşça kal.
Evet, gördüğünüz gibi artık tanıyorlar beni. İşleri olmasa tabii ki gelirler, yardım ederler muhakkak. Sizleri çok seviyorum. Lütfen kendinize iyi bakın. Yorum yazmayı unutmayın. Beni yalnız bırakmayın ve abone olun lütfen. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.